Antalya Büyükşehir Belediyesi Hürriyet İtfaiye İstasyonu yerleşkesindeyiz. Burada alanımızda yeni almış olduğumuz cihazların denemelerini gerçekleştiriyoruz. Bugün denediğimiz cihaz elektrikli araçlara yangın müdahale kiti olarak geçen bir cihazımız olup ilk defa olarak da biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bu ürünün teminini yaptık. Ürünümüz geldi.
İlk olarak iki bin yirmi ikide tanıtılan bu ürün Avrupa ve Amerika'da birçok itfaiye teşkilatında kullanılmakta. İtfaiye teşkilatlarının haricinde büyük elektrikli araç üreticileri Tesla, Porsche, Volkswagen gibi firmalarda fabrikalarında önlem amaçlı bulundurmakta bu cihazı. Türkiye'de de ilk satın alan Antalya İtfaiyesi oldu.
Etrafa sirayetini önlemek için de tasarlanan yangın battaniyesini denemekteyiz. Teknolojik gelişmeleri takip edip oluşabilecek yangın veya kurtarma durumlarında en etkili müdahale yapmak açısından elimizden geldiğince hazırlığımızı yapıyoruz.
En büyük temennimiz böyle bir olayın yaşanmaması tabii ki. Ama önlemler de alınmak zorunda. Buna da öncülük eden Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Her an her yerde Antalya'nın yanında.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.